Sevgili öğrencilerim merhabalar. Beraber bugün açılar konusunu işleyeceğiz. Hepiniz Sade Öğretmen Akademi kanalına hoş geldiniz. 4. sınıf matematik açılar konusuyla karşınızdayım. Haydi o zaman geçelim konumuza. Öncelikle neyle başlıyoruz sevgili öğrencilerim? Açılar. Açılar önce çeşitlerini bir görelim. Açı neydi biliyorsunuz? İki tane ışının birleşmesiyle oluşan yapılara biz açı diyorduk. Açılara bakalım. Bir dar açımız var. Dar açı nasıl bir açı? Dar açı aralığı 0 dereceden büyük, 90 dereceden küçük olan açılara biz ne diyormuşuz? Dar açı diyormuşuz. Şöyle kalemimi de hemen rengini seçeyim. Demek ki 0 ile 90 derece arası olacak. 45 derecelik bir açı dar açı mıdır? Evet. Niye 0 ile 90? 60 derecede açı dar açı mıdır? Evet. Bunu öğrendik. Şimdi gelelim dik açıya. Dik açı neydi sevgili çocuklar? Ölçüsü 90 derece. Burada önemli olan hep 90 olması. Ölçüsü 90 derece olan açılara biz dik açı diyoruz. Ölçüsü 90 derece olan açılara ne diyormuşuz? Dik açı diyormuşuz sevgili öğrencilerim. Dar açıyı öğrendik. Dik açıyı öğrendik. Şimdi gelelim geniş açıya. Bakın iki tane ışınımız birleşmiş. Bakalım ne oluşturmuş. Ölçüsü bu sefer 90 dereceden büyük. Adı üstünde geniş. 90'dan büyük olacak. 90 olursa ne oluyordu? Dik açı oluyordu. 91'den itibaren ne olmaya başlıyor o zaman? Geniş açı oluyor. 91'den gidiyor, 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 gidiyor. 179'a kadar gidiyor. Neden 179? Çünkü 180'e geçince yeni bir açı çeşidi göreceksin. Ölçüsü 90 dereceden büyük olan açılara biz geniş açı diyoruz. 150 derecelik açı geniş açı mı? Evet. 120 derecelik açı geniş açı mı? Evet. Bunların böyle çizimi de kolay. Aslında bunları da öğreteceğim sizlere. 170 derece nasıl bir açı? Geniş açı. Şimdi bakalım hep birlikte ölçüsü bu sefer 180 derece olan açılara doğru açı. Adı üstünde doğru, dost doğru, bakın görüyorsunuz. Dost doğru açılara, ölçüsü 180 derece olan açılara biz ne diyoruz? Doğru açı diyoruz sevgili öğrencilerim. Hadi beraber biraz etkinlik yapıp bu konunun üzerinde ne yapalım? Hep birlikte duralım. Hep birlikte nasıl olduğunu görelim. Şimdi hangi tür açı olduğunu görelim diyor. Şu işareti gördüğün zaman dik 90 derece olduğunu anlayacaksın. O işaret 90 derece demek. Buna ne diyeceğiz o zaman sevgili çocuklar? Dik açı diyeceğiz. Dik açı yazdık. Bu nasıl bir açı? Nasıl sizce? Bence 90 dereceden, evet harikasınız. Küçük açılar. Bunlara da ne diyoruz o zaman?
Dar açı diyoruz. Aferin çocuklar. Buraya baktığım zaman bu neydi böyle dosdoğru olan açıya? Doğru açı. Değil mi? 180 derecelik açıya doğru açı diyoruz. Bunu da yazdık doğru açı diye. Dik açı, dar açı, doğru açı. İnstagram Sade Öğretmen'de ben bunun PDF'lerini paylaştım. Siz de rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Çıktı yapıp bunlara bakabilirsiniz. Buradan yapabilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz hep birlikte yapmaya. Bu nasıl bir açı? Yine bakın şu aralık 90 dereceden küçük olduğu için dar açı diyorum. Harika. Bu nasıl bir açı sevgili çocuklar? Burası 90 dereceden büyük olduğu için geniş açı diyorum. 90 dereceden büyük çünkü sevgili çocuklar. Geniş açı. Geniş açı. Bunu da buradan dik yapmış böyle. O zaman bu da ne açımız? Dik açı sevgili öğrencilerim. Buraya tabii bu işareti koysa daha iyi olurdu. Koymadığı zaman ne yapacağız öğretmenim? O zaman da geniş açı yazacağız sevgili öğrencim. Ama bunu dik çizmiş çünkü yönetmenimiz. Bu da nasıl bir açı olacak o zaman? Dik açı olacak sevgili öğrencilerim. Hadi bakalım geçelim buraya. Burada yine bir dar açı söz konusu. Dar açı. Burada yine bir kocaman geniş açı söz konusu. Buradaki açımız da yine dar açı. 90 dereceden küçük bir açı. Evet sevgili çocuklar, dar açı. Bunu da bu şekilde yazdık. Çünkü 90 derecemiz böyle küçük olursa şöyle olur. O da ne oldu? Dar açı oldu sevgili çocuklar. Şöyle tekrar bir daha bir gözden geçirelim. Eğer dar açı neydi sevgili öğrencilerim? 0 dereceden büyük ve 90 dereceden küçük açılara biz dar açı diyorduk. Ölçüsü 90 derece olan ve dik olan açılara biz dik açı diyorduk sevgili öğrencilerim. Ve bakalım şimdi devam edelim o zaman hep birlikte. Ölçüsü 90 dereceden büyük. Şu aralık 90 dereceden büyükse bu aralık biz buna ne diyoruz? Geniş açı diyoruz. Dümdüz olduğu zaman doğru adı üstünde, burası da 180 derece olduğu zaman biz böyle açılara da doğru açı diyoruz sevgili öğrencilerim. Şimdi aynı doğrular üzerinde olmayan başlangıç noktası aynı olan başlangıç noktası neresi? Mesela K burası. İki ışının birleşmesine biz açı diyoruz. Bunu söylemiştik. Bu açılar büyük harflerle isimlendirilir. Aynı noktalar gibi sevgili çocuklar. Açılar büyük harften önce küçüktür sembolü kullanılarak veya büyük harfin üzerine böyle bir şapka sembolü kullanılarak da gösterilir.
Işın ise bakın ışının işareti de böyle bir sanki parantez sembolü gibi bir işaret sevgili çocuklar. Açının kolları, köşesi, gösterilişi ve okunuşu ile ilgili şimdi söylemek istiyorum. Bakın bu ne açısı? KLM, L, L, K, M açısı. Şimdi baktığımız zaman MKL diye de okuyabiliriz. LKM diye de okuyabiliriz. Değil mi? Bunu her türlü okuyabiliriz. Burası köşesi. K noktası açının köşesi. KL ışını var. Bir de KM ışını, bu açının kolları. Kol. Kolları bunlar. Bu da kol. İkisi de kolları. K açısı K üzerine şapka gösterilerek gösterilir ya da K açısı diye okunur sevgili çocuklar. Yazarken de nasıl yazabiliriz? Köşedeki harf her zaman ortaya gelecek. L, K, M ya da M, K, L olarak ne yapabiliriz sevgili çocuklar? Açısı diye okuyabiliriz. Bu da bu şekilde olacak. Bunlar kolları, K noktası da köşesi, tekrar hatırlatalım. Hadi bakalım. Şimdi gösterilişi bir tane göstermiş yine. Bunu nasıl gösteririz? Buna A açısı deriz sadece. Hepsini kapsadığı için. Ya da BAC açısı ya da CAB. A her zaman ortada olacak sevgili öğrencilerim. Hadi bunu şimdi beraber yapalım. Nasıl yapacağız? Gösterilişi diyor. Bakıyorum E var, D var, F var. Bunun tam ortada olan köşesine D. Şöyle D açısı yazabilirim. Ya da E, D, F yazabilirim üstüne şapka koyarak. Ya da F, D, E yazabilirim. Aynı şekilde. Okunuşu nasıl olacak sevgili çocuklar? Ben yazmıyorum, sizler için okuyorum. D açısı, EDF açısı ya da FDE açısı diye okuyacağız sevgili öğrenciler. Bu nasıl bir açı? Aynı zamanda dar açı. Bir tane dik açı görüyorum. Buna ne diyebiliriz? VYZ açısını, yani VYZ açısına Y'yi ortaya alarak Y açısı diyebiliriz. Ya da V, Y, Z açısı diyebiliriz. Ya da Z, Y, V açısı diyebiliriz. Okunuş nasıl? Y açısı, Y, V, Y, Z açısı, Z, Y, V açısı. Her zaman Y harfini ortaya alıyorsun. Hadi bakalım. Yine bir dar açı önümde, burada bir dar açı var. Gösterilişi nasıl olacak? Tam birleşikleri nokta ne? R açısı ya da nasıl yazabilirim? P, R, S açısı ya da bu taraftan yazarsam S, R, P açısı. Bakın yine hep R ortada. Okunuşunda da R açısı, P, R, S açısı ya da S, R, P açısı olarak okuyabilirim. Haydi bunu siz yapın biraz düşünerek. Kolaymış değil mi? Aslında eğlenceli de. Biraz sonra size açı ölçerle nasıl ölçeceğinizi anlatacağım. Bunu nasıl gösterebiliriz öğretmenim? N açısı olarak gösterebiliriz. Ya da M, N, O açısı veya O, N, M açısı şapkasını da şöyle koyuyorum, gösterebiliriz. Okurken nasıl okuyorum? N açısı veya M, N, O açısı veya O, N, M açısı olarak okuyabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Açı ölçerimiz sizde mevcut, evinizde var. Nasıl ölçeceğinizi gösteriyorum. Açının köşesi. Bunun ismi iletki çocuklar. Neymiş bunun ismi? İletki. Bu tam ortada bir noktası var işte. Bu tam orta noktaya, tam buraya işte neyi koyuyoruz? Açının köşesini koyuyoruz. İletkinin cetvel kısmıyla, yani şu kısmıyla çakıştırıyorsun açını. Açının kollarını sağa doğru ise şuradaki ise açı iletkinin sıfırdan ölçümü. Yani şimdi buradan bakıyoruz. Burası açının kolu 30'u gösterdiği için şekildeki açımız 30 derecedir diyoruz. Tam orta noktaya koyuyoruz. Buradan bakıyoruz. Ne yapıyoruz? Açımızı buradan bakıp kaç derece olduğunu görüyoruz. Kaça gelmiş? 30'a gelmiş. Şu aralık 30 derece olduğu için 30 derece diyoruz. Eğer kol bu tarafta sağdaysa böyle ölçtük de öğretmenim bir de solda olursa yine orta noktaya koyuyorsun. Sola doğru ise iletkenin solundaki sıfırdan ölçüyorsun bu sefer. Yani fark eden bir durum yok. Oradan sayıyoruz. Yine buradan bakıyoruz. Kaç dereceymiş burası? 150 derece buradan bakılıyor. Yani 30 derece şeklinde de gösterilebiliyor bu açı. 150 derecede gösterilebiliyor. 150 derece olarak buradan ölçebiliyorsun sevgili öğrencim. İletkinin orta noktasını koymayı unutma. Şimdi buraya bakıyoruz sevgili çocuklar. Bakın bunun kaç derece olduğunu bu yazmış zaten. Şuradan bakıyorum. Geldiği noktaya dikkatli bir şekilde bakıyorum. Buraya 150 derece yazmış. Biraz burayı bu tarafa doğru almış. 160'a doğru almış. Burası 160 derece olacak aslında. Çünkü 150'nin değil 160'ın üstünde. 160 derece. Buna bakalım kaç derece olduğunu sevgili öğrencim. Bu da kaç derece? 40 derece. Tam şuraya bakıyoruz. Şunun ölçtüğü yere bakıyoruz. Şu aralık 40 derece. Burası bir dar açı. Burası kaç bakalım. Hep birlikte bakıyoruz. Buradan tabii sol tarafa bakıyoruz bu sefer. Üst tarafı okuyoruz. Geniş bir açı olduğu için zaten 120 derece. Hadi hep birlikte buraya bakalım. Burası da 40 derece. Harikasınız. Nasıl olduğunu da gösterdim. Orta noktayı koymayı unutmayın. Oo, bu baya bir neredeyse doğru açıya yakın bir açı. Şuradan bakıyoruz, bakıyoruz, geliyoruz. Burada kaç yazıyor? 170 derece. Harikasınız. Şimdi buradan bakalım. Burası kaç dereceymiş sevgili çocuklar? Hep birlikte bakıyoruz. Burası da şöyle neredeyse dik açıya yakın 80 Derecelik iletkimizle ölçerek siz de evde bunu oyun şeklinde oynayabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde kendinizi arkadaşlarınızla açı ölçmeci oynayabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Bu sefer de ne demiş? Siz çizin demiş sevgili çocuklar. Ne yapıyoruz? Mesela noktaya getiriyoruz. 110 dereceyi çizin demiş. Siz de buradan 110 dereceyi ne yapabilirsiniz? Çizebilirsiniz. Ben şöyle bir 110 derece çizmek istiyorum. Pardon, şurayı sileyim. 110 derece çizmek istiyorum. Hemen çiziyorum. Şöyle 110 derece. Tam 110'a gelmiş bir derece, 110 derece. Şimdi burayı 80 dereceye bakalım sevgili çocuklar. Ne yapacağım? Hemen ortaya açımın köşesini koyacağım. Şöyle yapacağım. Tam 80 dereceye getireceğim. Ve ne yapacağım sevgili çocuklar? Neredeyse dik açıya yakın bir çizmiş oldum. Cetvelle çizsem tabii daha güzel olurdu ama çizebildim mi? Çizebildim. Bu bir dar açı. 90 olsaydı dik açı olurdu. Bu da bir geniş açı. Bunu da ne yaptım? Hatırlatmak istedim sevgili öğrencilerim. Son tablolarımıza geçiyoruz artık sevgili çocuklar. Onları da beraber yapalım. Aşağıda gösterilen açıların çeşitlerini işaretleyin diyor. 69 derece 90'dan küçük olduğu için ne diyeceğiz o zaman sevgili çocuklar? Dar açı diyeceğiz. Hep birlikte işaretleyelim. 110 derece ne olacak? Dar, dik, geniş, doğru. 110 derece 90'dan büyük olduğu için geniş açıyı işaretleyelim. 180'i görünce hangi açıydı? Doğru açı, harikasın. 90'ı görünce hangi açıydı? Dik açıydı, harikasın. 40 derece neydi sevgili çocuklar? 90'dan küçük açılara dik açı diyoruz. Haydi bakalım bu tabloyu da beraber yapalım. 179, 180 olmamış. Bak 180 olsa doğru açı olurdu ama bu bir geniş açı. 105 derece yine 90 derecenin üstünde. Bu da bir geniş açı. 120 derecede 90 derecenin üstünde. Bu da bir geniş açı. Bakın 91. Bu da şaşırtmaca. Bu da bir geniş açı. 88 ne sevgili çocuklar? Dik mi dar mı? Tabii ki de dar öğretmenim. Harikasınız. 30 dereceye ne diyoruz? Ona da dar açı diyoruz. Sizler de Instagram Sade Öğretmen'den bu PDF'leri önünüze çıkarıp ne yapabilirsiniz sevgili çocuklar? Yapabilirsiniz. Geldik doğru yanlış kısımlarına. 89 derece olan açılara dik açı denir. Doğru mu? Hayır. Çünkü 90 derece olması gerekiyordu. 180 derece olan açılara doğru açı denir. Doğru mu yanlış mı? Doğru öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. 90 dereceden büyük olan açılara dar açı denir. Hayır çocuklar, 90 dereceden küçük olması gerekiyordu. Yanlış. 90'dan büyük, 180'den küçük olan açılara geniş açı denir. Yes, doğru. 360 tam açıdır. Hayır, 180 tam açıdır. Yanlış.
Açı ölçme birimi derecesi sembolüyle göstermektedir. Evet, bu sembolümüz var. Derece olarak gösteriyoruz. Doğru. Açılar yalnızca büyük harfle gösterebiliriz. Evet, küçük harf kullanamayız. Saat tam 5 ise akreple yelkovan arasındaki açı 90 derecedir. Öyle mi? Hayır. Saat 5'te akreple yelkovan arasındaki açı 90 derece mi? Hayır. Saat tam 4 ise akreple yelkovan arasındaki açı, şöyle bir saat var tabi. Saatimiz şurada 4, şurada 12. Şöyle bir açı olduğu zaman diyor. Arasındaki açı geniş açıdır. Hayır, yanlış. Burası dar açı. Açıların köşeleri küçük harfle gösterilir. Yanlış. 120 derece olan açılar geniş açıdır. Doğru. 30 derece olan açılar dar açıdır. O da doğru sevgili çocuklar. Şimdi hep birlikte ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Tabii şöyle oluyor. Evet, şurada 4 ise akreple yelkovan arası geniş açı. Bu doğru. Çünkü şöyle düşündüğümüz zaman saati şöyle yaptığımız zaman şurası dik açı, buraya 3'e geliyor. Burası 12 iken burası 6 da doğru açı oluyor. Burada da dik olduğu için biz buna ne diyelim sevgili öğrencilerim? 4 ile olduğu zaman geniş açı oluyor. Buna doğru diyeceğiz tabii ki. Sevgili öğrencilerim, doğru yanlışları beraber yaptık. Bugün ne yaptık? Açılar konusunu hep beraber tekrar ettik. Açı çeşitlerini gördük. Nasıl açı ölçeceğiz iletkiyle onu anlattım. Dediğim gibi harika bir dersti. Bir dahaki derste beraber açılarla ilgili testler çözeceğiz. Sakın kaçırmayın. Bir dahaki derste, canlı derste sizlerle buluşmak dileğiyle. Ay, heyecanlandım. Böyle oluyorum gerçekten ders sonlarında. İnstagram Sade Öğretmen'den bunların ne yapabilirsiniz? Çıktısını alabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili öğrencilerim.